Bu genç adam 3 yıldır evinden çıkmıyor. Tüm zamanını telefon ve bilgisayar başında geçiriyor. Sanal dünyaya tamamen hapsolmuş durumda. Hatay depreminde evini ve sevdiklerini kaybeden 23 yaşındaki Barış tam 3 yıldır evden dışarı adımını atmıyor. Ne duş alıyor, ne tırnaklarını kesiyor, ne de kimseyle konuşmak istiyor. Günlerini sadece telefon ve bilgisayar başında geçiriyor. Bir zamanlar okul birincisi olan Barış şimdi yaşamak istemiyorum diyor.
Genelde uyanıyorum, tuvaletimi falan yapıyorum, yemeğimi yiyorum. Mecbur olduğum için, yoksa onları da yapmam. Sonra oturuyorum işte, telefonla falan oynuyorum, yoksa duvarları izliyorum. Akşam olmasını bekliyorum. Akşam olunca işte uyku saatini bekliyorum, uyuyorum. Genelde elimdeyse geç saate kadar oturuyorum ki gün hemen bitsin, bütün gün boyunca uyuyayım. Böyle geçiyor günler. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Dediğim gibi elimde olsa yemek de yemem, tuvalete de gitmem. Düzelmeyeceğim de yardım falan istemiyorum. Kendileri çabalıyor işte bir şekilde ama boşa. Ben istemiyorum yaşamak. Yaşamak istemiyorum derken dışarı çıkıp bir şey yapmak istemiyorum yani. Ben burada oturacağım. Daha uzundu, kestik.
Evet, zar zor kestirdik.
Hayat mükemmel değil. İnsanlar zaten şey der yani, hayat inişli çıkışlı ama güzel. Ben tam tersini diyorum işte, güzel değil. İnişlerini istemiyorum. Çıkışlarına değmez.
Gözyaşları içinde konuşan çaresiz annesinin ise tek bir dileği var.
Depremden 2 ay sonra başladı. Biraz korku yaşadık da.
Eviniz yıkıldı mı?
Evet, yıkıldı karşıdaki boş, boş arazi. Bir de nenesini de kaybetti. Arkadaşları da dağıldı. 3 yıldan beri banyo yapmıyor. Geldi işte, ne yapalım, bir anne olarak bırakamıyorum yani ne olursa olsun. Banyo konusunda daha önceden çok iyiydi. Banyo yaptırmadığım zaman da bana kızıyordu. Yani depremden sonra değişti. Banyoyu bıraktı, her şeyi bıraktı. Kendini kapattı. Sadece telefon, bilgisayar. Arkadaşları da gelirse nadir onlarla konuşuyor. Yani onlarla konuşuyor, en azından benimle hiç konuşmuyor. Ölmek istiyormuş. Ya banyonu yap diyorum, yok ben öleceğim diyor. Ben ölmek istiyorum. Bazen de diyor ya sen ölürsün ya ben ölürüm. Başka kurtuluşu yok. Önce de biraz zorlandım. Yani anne demiyor. Yani her şey söylediğime ters davranıyordu. O yüzden yani bayağı zoruma gitti. Yani eski anlara dönmek için hep eski fotoğrafları izliyordum. Yani onlarla biraz kendimi avutuyorum. Eşim benim için öldü diyelim. Benim yok, sadece tek oğlum. Yani bazen kavga kavga ediyoruz işte ama onu gene de anlamaya çalışıyorum. Yetkililerden sadece yardım istiyorum. Bana yardım etsinler. Oğlumu hastaneye götürmemi istiyorum ama ben götüremiyorum. İyileşmesini de istiyorum. Yani sadece kendi sağlığına dönsün, başka bir şey istemiyorum.